Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri adlı programa hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine bazı genç kızların Bediüzzaman Hazretlerine soruları üzerine, onların istekleri üzerine, onlara yazılmış bir mektup üzerinde duracağız inşallah. Buradan da bizim yine alacağımız çok büyük dersler var. Onları güzelce alıp tespit edip ondan sonra da yaşamayı Cenab-ı Hak nasip etsin inşallah. Bu mektup da çok önemli. Bediüzzaman evlenmek istemeyen veya evlenmeme zorunda kalan nur talebesi kızlara şu tavsiyede bulunuyor. Nur şakirtlerinden mücerret kalmak isteyen veya mecbur kalan kızlar kısmına beyan etmek lazım gelir diye ruhuma ihtar edildi. Ben de derim ki, kızlarım, hemşirelerim, bu zaman eski zamana benzemiyor. Terbiye-i İslamiye yerine terbiye-i medeniye yarım asra yakın hayat içtimaiyemize yerleştiği için bir erkek bir kadını ebedi, ebedi bir refikayı hayat ve saadeti hayatı dünyeviyeye medar ve sair günahlardan kendini muhafaza etmek için almak lazım gelirken o biçare zayıfeyi daim tahakküm altında yalnız dünyevi muvakkat gençliğinde sever. Ona verdiği rahatın bazı on misli onu zahmetlere sokar. Şimdi demek ki önce bir defa burada terbiye İslamiye'nin yerini yarım asırdır diyor. Demek bin dokuz yüzlü yıllarda e, terbiye-i İslamiye'nin yerini terbiye-i medeniye almaya başlamış. Daha önce ifade ettiğimiz gibi, Akif'in dediği gibi mimsiz medeniyet.
Medeniyetin Osmanlıca yazılışında mimi kalkarsa deniyet kalır. Yani ahlaksız ve dinsizlik üzerine bina olan medeniyet. Ondan dolayı ne olmuş? İnsanlarda çok büyük e, dejenere, çok değişiklik olmuş. O bakımdan dikkat edilmesi gereken bir hususa e, bizim e, dikkatimizi çekiyor. Demek evlilik üç şey için yapılır. Bir, ebedi bir arkadaşlık. Yani o arkadaşlık cennette de, ebedi hayatta da devam edecek şekilde ona başlanır. Niyet bu olacak. İki, dünyanın saadetini, mutluluğunu elde etmek için olacak. Üç, insanın günahlardan kendisini muhafaza etmesi için olacak. Demek ki evlenecek kızlara, gençlere bunları tavsiye ediyor. Eğer bunlar olmazsa diyor o zaman bir derece diyelim evlilikten alınacak bir fayda varsa on derece bu sefer görülecek zarar da olduğunu hatırlatıyor. Ona verdiği rahatın bazı on misli onu zahmetlere sokar. Eğer şer'an küfü tabir edilen birbirine denk olmazsa, hukuku şer'iye nazara alınmadığından hayatı daima azap içinde geçer. Demek ki çok önemli olan evlilikte hususlardan birisi de e, dinimizin birbirine denk olma tavsiyesi. Demek ki ne olacak? Evlenecek çiftler birbirine denk olacak. Kıskançlık da müdahale ederse daha berbat olur. Tabi bu küfü olma, denk olma noktası da daha önceki programımızda geçmişti. Diyanet noktasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi bu. Yani dinimizin tavsiyesi bu. Diyanet noktasında denkliği esas alacağız. İşte bu izdivaca, bu evliliğe sevk eden üç sebep var. Yani insan evliliğe niye e, sevk edilir? Niye evlenmek ister? Bu üç sebebi burada anlatacak ve onun tahlilini yapacak şimdi. Birisi, tenasülün devamı için, yani nesillerin devam etmesi için evlilik yapılır. Hikmet-i ilahiyece o fıtri hizmete bir ücret olarak bir fıtri meyil ve şevk vermiş.
Halbuki o zevk on dakikada bir lezzet verse de eğer meşru ise erkek bir saat meşakkat çekebilir. Fakat kadın on dakikalık o zevk için on ay çocuğu kendi vücudunda zahmetini çekmekle on sene çocuğun hayatına yardımla meşakkat çeker. Demek o on dakikalık fıtri meyil bu uzun meşakkatlere sevk ettiği için ehemmiyeti kalmaz. His ve nefis onunla onu izdivaca tahrik etmemeli. Yani küfüv değilse, denk değilse asla ona yaklaşmamalı, yanaşmamalı. İkincisi, fıtraten kadın zaaf için maişet noktasında bir yardımcıya muhtaçtır. Demek ki evlilik yapmaya mecbur eden sebeplerden birisi nesillerin yetişmesiydi. İkincisi neymiş? Maişet hususunda birisinin himayesine girmek. O ihtiyaç için şimdiki terbiye-i İslamiye'den ders almayan, serseriliğe, tahakküme alışanlardan o küçük bir iaşesi hatırı için tahakkümler altına girip riyakarane kocasının rızasını tahsil etmek yolunda hayat-ı dünyeviye ve uhreviyesinin medarı olan ubudiyetini hem dünya ve hem de ahiret hayatının demek ki e, kazanılmasına sebep olan nedir? Ubudiyet. Allah'a kulluk. Demek o kulluğa sebep olan ubudiyetini ve ahlakını bozmak bedeline köy kadınları gibi kendi nafakasını kendi çalışmasıyla kazanmak on defa daha kolaydır. Rezzak Hakiki çocukların rızkını sütle verdiği gibi onların da rızkını o Halik-i Rahim veriyor. Yani rızık endişesiyle o ubudiyetten, ahlaktan onu uzaklaştıracak olan e, bir evliliğe taraftar olmaması lazım. O rızık hatırı için namazsız ve ahlakını kaybetmiş bir zevci aramak, riyakarane çalışıp tahakkümü altına girmek elbette nur talebesinin kârı değil.
Demek ki rızık noktasında da demek endişe etmeye lüzum yok. Çünkü Cenab-ı Hak nasıl ananın karnında bir çocuğu, yavruyu beslettiriyor. Yavru dünyaya geldiği zaman ona hemen rızkını anasının memesinde hazır ediyorsa, ağaçları nasıl durduğu yerde rızıklarını onların ayağına getiriyorsa, nasıl denizde acı su ve kum içerisinde balıkları en güzel şekilde beslettiriyorsa, demek ki Cenab-ı Hak insanın rızkını taahhüt etmiş, onu yerine getirecektir inşallah. Yani bu onun ebedi hayatını sarsacak şekilde o, o şekilde bir evliliğe sevk etmemeli diye tavsiye ediyor. Üçüncüsü, kadınlığın fıtratında çocuk okşamak ve sevmek meyelanı var. Demek ki kadını evliliğe sevk eden birisi nesildi, birisi maişet idi, birisi de evlat sevme, evlat okşama meyli. Ve bir evladının dünyada ona hizmeti ve ahirette de şefaati ve validesi öldükten sonra ona hasenatıyla yardımı, o meyl fıtriyi kuvvetlendirip evlendirmeye sevk etmiş. Halbuki şimdi terbiye-i İslamiye yerine terbiye-i medeniye ile on taneden bir iki hakiki evlat kendi validesinin şefkatine mukabil fedakarane hizmet ve dindarane dualarıyla ve hasenatlarıyla validesinin defter amaline haseneler yazdırmak ve ahirette salih ise validesinin şefaat etmek ihtimaline mukabil. Ondan sekizi o hali göstermediğinden bu fıtri meyil ve nefsani şevkle o biçare zayıfeler böyle ağır bir hataya kati mecbur olmadan girmemek gerektir. İşte bu işaret ettiğimiz hakikate binaen bekar kalmak isteyen nur şakirtlerinden olan kızlara derim ki, tam muvafık ve dindar ve ahlaklı bir zevç bulmadan, demek ki yani o kendisine talip olan da arayacağı vasıflar, demek kendisine tam muvafık, dindar, ahlaklı olmasını esas alacak.
Tam muvafık ve dindar ve ahlaklı bir zevç bulmadan kendilerini açık saçıklıkla satmasınlar. Eğer bulunmadı, Nur'un bir kısım fedakar şakirtleri gibi mücerret kalıp ta ona layık ve ebedi bir arkadaş olacak ve terbiye-i İslamiye'yi almış vicdanlı bir müşteri ona çıksın ve saadet-i ebediyesi muvakkat bir keyfi dünyevi için bozulmasın ve medeniyetin seyyiatı içinde boğulmasın. Demek ki insanın fıtri ihtiyaçlarından birisi olan evlilik öncesinde ne gibi adımların atılacağı ve hangi düsturlara göre hareket edileceği dikkate alınmalıdır. Evliliğe ihtiyaç duyulan sebeplerle birlikte evliliğin insana yüklediği mesuliyetler ve zamanın getirdiği zorluklar da bilinmelidir. Bunların bilinmesi ve ona göre karar verilmesi çok önemlidir. Yani kızlara burada bir ikaz var. Onu özetleyecek olursak, bir erkek bir kızı ebedi bir hayat arkadaşlığı, dünya hayatının saadetine sebep olması ve bir kısım günahlardan kendisini muhafaza etmesi için alması lazım. Gelirken İslami terbiye